Geldim geldim. Çekim zamanı.
Ali yanıyor, beni bozar. Keskin kimse göz Zero.
Tabureleri de getirmişiz.
Ha?
Tabureler.
He ya, Migros'tan aldım onu, biliyor musun?
Hmm. Çok sıcak.
Keşke ler olsaydı. <laughs> Çantayı oluyor mu diye aldım geçen.
Ataşehir'deki e, Metropol A V M'nin önünde bir skate park var. Ve şansa bakın ki Kayseri'deki Köşk Skate Park'la aynı. Bütün skate parklar sahil kesiminde olduğu için ve sahile de girmek yasak olduğu için tek gelip sürebileceğimiz yer burası. Ve bugün yeni hareketler öğreteceğiz. Grind falan atmayı öğreteceğim. Bakalım ne kadar yapacak. Bir sürpriz konuğumuz daha var. Onu da gelince göstereceğim. Bisikletlerimizi alalım.
Umarım geldiğimiz gibi döneriz.
<laughs> Tek parça.
Tek parça. Dur.
Ben çantayı taktım ama çıkaramıyorum. Sürpriz konuğumuz burada. Alphan.
Sürpriz konuğumuz Alphan Ecevit.
<laughs>
Ne yapacağız bugün Ahmet Başkan?
Vallahi Tuğrul abi grind atmayı öğrenmek istiyormuş. Sen ne dersin?
Okey, deneriz. Şöyle şunun e, e, iki
Ya bence şurada veya rail'da deneyelim. Şu box'ta.
sağ sol. Bana sol taraf daha rahat gelir diye tahmin ediyorum.
Benimkinde iki tarafta da var.
Ha tamam. Atabilir miyim?
Benimkiyle denersin.
Mümkün değil lan ilk, ilk şeyde. Bunny hop'u bile ben düzgün atamıyorum mesela.
O zaman ilk bunny hop'la başlayacağız.
Bunny, bunny hop'u şu, şu kadar kalkıyorsa kalkıyordur yani bir. Hadi bakalım.
Yani. Ben...
Aynen, toplasan dört beş kere falan yapmışsam yapmışım.
Abi bak pedallara basma, pedallara. Pedallardan güç alma.
Tamam, sen göstersene bir daha bana.
Kanka pedallardan güç almadan.
Tamam.
Çekiyorsun, itiyorsun, zıplıyorsun.
Kendi tamamen vücudunla.
Evet. Hoppa, güzel. Önü biraz daha yüksel. Bak ön, önüne kadar çok çekersen bisikleti o kadar yükseltebilirsin.
Arka o kadar gelecek değil mi?
Şey ki.
Güzel.
Aynen gayet iyi.
Ama yine çift atıyorsun abi.
Aynı anda.
Yine çift atıyorsun bak.
Daha iyi değil mi?
En son düzeltmiştim.
Daha zor değil mi o ya? Daha zor değil mi? Aynı anda çıkartıyor neredeyse.
Ya aynı anda zıplamak aslında daha zor değil de hareketleri yapabilmesi için bunny hop çekmesi lazım. Çünkü bütün hareketlerde temel o.
Aa işte farklı.
Güzel, önü çok güzel çekiyorsun. İleri itip zıplayacaksın. Evet. Bu başarılıydı.
Güzel o da. Abi biz, ben normal benim, benim için en zor bisiklet diye düşünüyorum. Tamam, kaykay, bisiklet, snowboard hepsini mukayese ettiğinde geçen işte dört ay beş ay önce ilk defa bir B M X denedim. Oha dedim. O kadar da zor değil şey manasında. Kaykayla mukayese ettiğinde. Ben hep kontrolsüz bir şey var zannediyorum altında, tamam mı?
Evet, ben de
Meğer öyle değilmiş yani. Ayağınları biraz daha kontrol edebiliyorsun. Tutuyorsun bardan falan. Ama hala arkandan gelen on kilo var düştüğünde. Abi ayağınla bir şeye takıp attırıp
güzel. Bayağı geliştirdin. Güzel. Yani box'ta değil de körpte atabilirsin şu an grind.
körpteden şu.
Aynen, oradaki körpte atabilirsin. Mum var mı yanında?
Ya var mı arabada? Arabaya gidip bakarım da sanmıyorum olduğunu.
Hmm. Biz de unuttuk almayı ya.
Bir bakarım arabada vardır herhalde.
Kırılmaz mı?
Ki zaten hemen kırılacak büyük ihtimalle.
Kırılmamış gerçi burada kadar.
Yapacak bir şey yok. Zaten buraları mumlamışlar. Önceden kay evet, burada kayılmış zaten önceden.
Değil mi? Yapmışlar.
Şuradan başlayacaksın. Burada.
Oradan takmaya mı başlayacak?
Aynen.
Güzel abi.
Bak bak. Bunny hop çekmediğin için ne oldu? Aşağıya takıldı.
Ha. Çekseydik gelecekti.
Çekseydin oldu. Yani şu kadarcık ya. Şu kadar çekeceksin. Şu kadar.
Çekip yine sağa.
Çok güzel. Double grind yaptın.
Öyle mi?
Aynen.
Ama ön çıkmadı.
Çak çak çak.
Yani değdi mi değmedi mi bilmiyorum. Videolarda görürüz abi.
Oldu oldu. Double grind oldu.
Dur oğlum, daha ikinci deneyişin gayet iyi lan.
Ama direkt şey oldun işte, dengesiz atladığın için fırlattı seni.
Aynen.
Erken yaptın.
Değil mi? Vurdu kaçtı.
Hayır bak nereye geldi biliyor musun? Yine şu aşağıya geldi.
Hadi ya.
Aynen.
Yine altta kaldı değil mi?
Bak neden biliyor musun? Çok yakındasın.
Erken.
Çok yakındasın. Buraya çok yakınsın.
Ben daha kolay ama.
Biraz daha buradan sıçrayacaksın bu tarafa.
Dur kusura bakma, bisikletini çizeceğim.
Aya- ayaklar ne öyle ayaklar? Birbirine paralel. Biri aşağıda biri yukarıda olmayacak.
Ha böyle, böyle olacaklar.
Evet.
Okey.
<laughs> Bak sen de arkaya aşağı taktın.
Aynen.
Güzel, ucundan oldu böyle.
Arka taraf kalktı mı havaya?
A- arka kalktı da değdiremedim.
İyi, arka kalktıysa bile bir şey.
<laughs> Bak yine arka.
Aynen abi, arkayı kaldıramıyorum. Oh.
Yani ikiniz de orada bisikletin arkasını kaldıramadınız tabi.
Abi yani, yani ikinci günüm. İkinci günü, ikinci günüm, ikinci günlerimiz.
Yani ilk denemelere göre.
Onun, onun için ben yine de kendimle gurur duyuyorum. Denemek, hani bunny hop yapmak bile bence çok büyük bir olay şey olarak. Ee, ilk, ilk, a, aynen.
Şunu kaldırmak değil mi mesela?
Ya bana uzay gemisi gibi geliyordu.
<laughs>
Yapana kadar. Yaptıktan sonra oha diyorsun, o kadar da zor değil ama hani ne ya, şu kadar kalkıyorsun. Zor zor değil yani. Adam gibi yaptın mı da onun motivasyonu ayrı olacak ama grind iki günde bence çok zor. Onun için biz birazcık böyle daha rampadan falan böyle atlayıp ban, ban, rampadan atladığımızda nasıl atlamamız lazım?
Yani. Yani biraz yine bildiğimiz bunny hop'un aynısını yapıyoruz ama e, rampanın fırlatma etkisiyle daha fazla yükseliyorsun yani.
Onda da şey ilk baş çekiyor, on, ha, rampanın arka tekerlek rampanın sonuna geldiğinde de onu çekiyorsun.
Çekiyorsun. Aynen.
Onda da mesela zamanlama.
Evet.
Onda zamanlama var.
Ben demin mesela yapmaya çalıştım.
Ki bak aslında ha, onun onun da faydası, onun da grind atmada faydası olur aslında
Kendimi atlattım. <laughs> Bisiklet atlattım.
Tabii geliştirir.
değil mi?
Bunny
Bunny
Rampa rampada atlam.
hop'u geliştirir.
Hop'u da Bunny Hop'u geliştir.
Bunny hop'u geliştirir, evet.
Tamam, o da demektir. Grind'ı gelişti. Yani
Aynen.
Yani.
grind'ın şeyinde gelişti. Deneyelim mi?
Hadi önce sen.
Aynen, sen yoruldun şimdi.
Önce ben atlayayım mı?
Önce göster.
Evet, biz bak biz bunu hep, hep unutuyoruz abi.
<laughs> Biliyorum. Hemen heyecana kapılıyorsunuz. Gidiyorsunuz. <laughs> Anlatayım mı nasıl yapacağını?
O evet abi. <laughs>
Yani bence de abi siz hiç sormuyorsunuz, hiç göster demiyorsunuz.
Evet abi, ne yapacağım?
Niye böyle yapıyorsunuz?
Va vallahi sanki onu alışkanlık diyelim yani.
<laughs> Alışkanlık mı, unutkanlık mı bilmiyorum artık.
Yok, alışkanlık olamaz abi. Yok, böyle bir alışkanlığın yok yani.
Hayır, patenden dolayı. Ne yapacağını biliyorsun en azından.
De, de, yine de yine de yani bilmediğin bir şeyde bir tereddüt edersin. Hani böyle yapacağım gibi bakıyorum kendime.
Hayır yani şöyle alıyorsunuz direkt gidiyorsunuz sanki.
Yap, yap, işte yapacağız sanki böyle bir, evet biliyoruz.
Evet, sürekli yaptığınız bir şeymiş gibi böyle.
Neyse şey yapmayalım. O zaman ne yapıyoruz hocam şimdi?
Şimdi ne yapıyorsun? Biraz hızlı girmen gerekiyor.
Hadi ya.
Yani hızlı derken buranın indirme hızıyla beraber gitsen yeterli.
Ha tamam tamam.
Aynen. Gidiyorsun e, rampanın en sonuna doğru yaklaştığına, yaklaştığına fırlatıcının e, ön tarafını iyice yükseltiyorsun bisikletin.
Tamam.
Ön tarafını iyice yükseltiyorsun.
Tamam. Yine ayaklar düz değil mi? Böyle aşağıda yukarıda değil.
Evet, ayaklar sabit.
Tamam.
Paralel. Ondan sonra iyice çekiyorsun, yükseltiyorsun. Direksiyonunu ileri itiyorsun ve vücudunla yukarıya doğru zıplıyorsun.
Çekiyorsun, ileri çekiyorsun. İlk çekiyorsun.
Çekiyorsun, çekiyorsun, ileri doğru itiyorsun, vücudunla zıplıyorsun son adım olarak. Go.
İneriz değil mi?
İnersin, inersin. Değmiyor, değmiyor orası.
Abi ilk defa iniyorum ya.
Biraz şey yapabilirsin, yavaş iner.
Hadi bakalım. Gel, gel bir dene. Bu çok daha, yok yok gel gel.
Devam devam.
Bir seni de görmek istiyorum. Bu çok daha eğlenceli. Oh. Ellerim kasılmış ya. <laughs> Ama yok, bu hem daha keyifli hem daha eğlenceli. Bunda daha zorlayabiliyorsun yani. Yaparım diyorsun. Lan <laughs> dikmiş yani.
Bunny hop çekiyorsun, çift çekmiyorsun. Unutma.
Hadi.
Önü iyice yükselt, ondan sonra.
Alçak kaldım.
Evet.
Ama şey, iyi, peki. Yok.
<laughs> Gel gel.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Gel boş kalmasın.
Bu, bu, bu zamanda, bu zamanda kimse vurmazsa da anlarım yani.
<laughs>
Aynen. Enteresan bak, sen, sen ikisini de aynı anda kaldırıyorsun.
Şu anda.
Evet, çift atıyorsun
Evet,
Şimdi de mi?
abi.
evet yok şimdi de.
Evet ya.
Hani bunda zamanlaman var mı? Yani bence senin yaptığın çok daha zor bir şey. Bunda zamanlaman var. O rampaya geldiğinde çekiyorsun. Arka tekerlek yaklaştığında da itiyorsun. Yani bunda aynen bunda zamanı belli edebiliyorsun. Yerde şey yapamıyorsun. Rampaya geldiğinde çek. İki saniye sonra ileri git.
Hadi bakalım.
Daha iyiydi.
Biraz bunny hop'a benzedi, evet.
Benzedi değil mi? Önce önü çektim çünkü.
Benzedi, evet.
Olmuyor ya.
Fena değildi, daha iyiydi bak. Nasıl başlarsan öyle gider. Büyük ihtimalle öyle öğrendin hareketi.
Evet.
Evet.
O yüzden şey, şimdi düzelteceksin.
Oo, <laughs> hiç olmadı.
He?
Hiç olmadı.
Sadece ön kalktı bu sefer. Evet.
Evet, sadece ön zıplattın.
Ona odaklanamadım.
Evet.
Güzel. Ama şey bu, e, eksiğini ne biliyor musun?
Yine ön.
Önü az çektin. Güzel sıçradın ama önü az çektin.
Ha.
Evet. B M bugünkü B M X maceramız da <laughs> sonlandı. Çok başarılı, çok
Zorlandırdı.
Çok harikaydı.
başarılıydık. Çakma bunny hop ve böyle çakma grindler yaptık. Ahmet hocam sen ne diyorsun? <laughs> Ne yaptık?
Yani çakma çakma ama.
Hayır, ilk, ilk günümüz abi.
<laughs>
Yani bir, o dört kere kaymış, ben de üç kere kay-, üç kere falan bindiğimiz için.
Yok. Evet. İlk günlere göre gerçekten muhteşemdi, öyle söyleyebilirim yani. Burada bir alkış.
Ya işte aynen bunu duymamız lazımdı.
<laughs>
El, el.
Kesinlikle yani ilk güne göre e, Curb'de ben grind attım.
Attı.
Double grind attı, yanlış olmasın. Burada da ön pegi ve arka pegi takmaya çalıştı. Bence yani tek tek olsun.
Tek tek ama. <laughs>
Olsun abi.
Ama bence ilk günlere göre, ilk denemelere göre gerçekten güzel. Şeyde de e, Kicker'da da güzel zıpladınız.
Bana yok.
Bunny
Alphan
Kicker, kicker'da
hop'larınız da
bayağı iyiydi onda.
zıpladık.
güzeldi yani.
Kicker, kicker'da zıpladık, becerdik.
Aynen.
O grind'ı attı, ben kicker attım, yaptım işte.
Aynen. Aynen.
İşte ekip herkes her şeyi yapamaz.
<laughs> Mottomuz bu olsun.
<laughs>
He? Herkes her şeyi yapar.
Ama, ama gerçekten yani bence B M X hem kaliteli bir spor hem de keyifli bir spor ve artist bir spor.
Evet.
Yani, yani ben ay, aynen ben en çok pişman olduğum şeylerden biri.
Gösterişli.
Ha, pişman değilim paten kaydığım için.
Ama yani o o, o bunny hop'u altı ay önce yaptığımı on sene önce yapmış olsaydım ben bisiklete, bisiklete biniyordum.
Tabii.
Gerçekten bisiklete biniyordum.
Hala geç değil.
Yok ya artık şey, artık yeter zaten. Biz şunları yapıyoruz. Öğrenebildiğiniz kadar. Çok te- teşekkürler Ahmet.
Rica ederim.
Tuğrul.
Sosyal mesafeyi biraz bozduk ama.
Ben bugün çekici olarak sadece.
<laughs>
Bugün ne, ne olacak? Sos- sonuçta hepimiz evde oturuyoruz iki aydır değil mi aşağı yukarı?
Evet. Evet.
Onun, onun için ben çok şey yapmıyorum artık, ülkemiz bu, bu, bu pandemiyi çok iyi yönetti. Ha, şaka maka ciddi yönetti, bitirdi. Ha.
Yönetiyor.
Yani.
Bayram sonunda bitecek gibi gözüküyor. Siz ne diyorsunuz millet?
İnşallah.
<laughs>
<laughs>
Sonra ne zaman başlayacağı önemli.
Ama yine de böyle bunlara aldanmayalım. Temkinli olmaya devam edelim yani.
Evet millet, çok teşekkür ederiz izlediğiniz için. Ee, Ahmet sana da çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Hayırlı olsun bisikletine. Yeni, bu arada yeni kanalları var.
Teşekkür ediyoruz.
Ahmet'in zaten kanalını biliyorsunuzdur. Aşağıda hepsi var. Evet. Herkese takip edin. Abone olun. Videolarını beğenin. Çünkü kaliteli, keyifli, düzgün insanlar düzgün videolar yapmaya çalışıyor. Umarım siz de beğenirsiniz. Esen kalın efendim.